Kıymetli izleyenler, Bartın Dijital T V ekranlarına hoş geldiniz. Gün içinden gelişmelerle haber merkezimizce hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızdayız. Bartın Belediye Meclisi'nin Ağustos ayı toplantısında gündem dışı söz alan AK Partili Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Gevrek, bayram tatilinde ilginç manzaraların yaşandığı İnkumu için düzenleme ve çalışma yapılması gerektiğini söyledi. Bartın Belediyesi Ağustos ayı meclis toplantısı Bartın Belediye Meclis Salonu'nda Belediye Başkanı Cemal Akın Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. otuz beş maddenin görüşülerek karara bağlandığı toplantıda gündem dışı söz alan AK Partili Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Gevrek, bayramda binlerce kişinin akın ettiği İnkum'unda yaşanan sorunları dile getirdi. Bayram süresince İnkum'una gelen tatilcilerin beldede bulunan yerel esnafa da bir katkısı bulunmadığına dikkat çekerken, İnkumu tatil beldesi için yeni düzenlemeler ve çalışma yapılmasını isteyen Gevrek, İnkumuna girişlerin kontrol altına alınmasıyla ilgili de bir öneride bulundu.
Bartın'ın yerlisi olarak bir gram hizmet görmemekteyiz. Dışarıdan gelenler bizden daha fazla faydalanmakta. Arabasıyla oraya gidip de tekrar Bartın'a gelebilmeyi, akşama İnkum'a giderken bir kere düşünüyorsun arabamı koyabileceğim mi diye. Sayın Başkanım. Arabayı tabii değerli vatandaşlarımızdan gerek olursa koyuyoruz. Bu şey bir büyük bir problem olmak durumunda. İnkumuna e, şey, e, park sorunu ve de bu İnkumunda kaldırım kenarlarına böyle araba konuyor. Oraya belediyenin çizgi halinde çizip arabaların park edilmesini ve yanlış park edene de jandarmanın bu şekilde park edilmemesi gerektiğini öğretmesi lazım değil mi Sayın Başkanım? İkincisi, girişlerin kesinlikle ücretli olması lazım. Ücretli olmadığı için devamlı orada bir kargaşa, kriz ve kaos ortamı yaşanmakta. Sayın Belediye Başkanımız ve Sayın Valimiz İnkumuna gitmeden evvel, beş dakikadan evvel, sizlerden daha evvel oraya haberiniz gelmekte, siz gelmeden bazı önlemler alınmakta. Oraya baskın bir e, şey durumunda gidip oradaki aksaklıkları görmeyi, yol kenarlarındaki seyyar satıcıların beş arabalık yer kapladıkları her şeyi orada apaçık duruyor Sayın Başkanım.
Özellikle İnkum'unda bayramın ikinci gecesi akşamı İnkumu'nda kumda iki bin kişi yattı. iki bin kişi yattı. iki bin kişi gece birer defadan tuvalete gitse İnkumu'nun kumu bitti. Bir İnkumu'nun sağında başta var, bir de solunda başta var tuvalet. Başka bir yerinde tuvalet yok. Ha, şimdi buraya tuvaletleri de, e, duşları da ne kadar fazlalaştırırsanız e, gelen e, Ankara'dan veya dışarıdan gelen kesim bir lira verip de duş almıyor arkadaşlar. Musluklara, çeşmelere gidip petleri doldurup bir lira vermesi var diye e, çeşmelerin dibinde duş alıyorlar. Dışarıdan gelen hiçbir şeyin, e, misafirimizin İnkumu'nun yerli esnafına bir gram maddi olarak faydası da hiçbir şekilde görülmüyor Sayın Başkanım. Bunun daha düzgün, daha verimli şekilde yapılabilmesi için meclisten bir e, İnkumu düzenleme komisyonu ya da bir çalışma grubu kurulmalı. İnkumu'nun sorunu halledilmeli. Çünkü biz sabah evimizden çıkınca akşam e, tekrar İnkumu'na dönmek için biz sıkı, bir sıkıntı çekiyoruz. Duşlar fazlalaştırılmalı. Gelen misafirlerimize de e, İnkumu'nun dolduğunu söylemeli ve daha başka yerlere al, alınmalı. Başka sahillere, başka güzergahlara yönlendirilmeli. E, e, İnkumu'na giren ara, araç sayısı belli olmalı. E, o, o kapasite, o dolduktan sonra İnkumu'na alınmamalı ve bu daha bu tarafta Boğaz'a giriş kısmından yer temin edilip arabalar oraya doldurulmalı. Sayın Başkanım daha daha bitmedi. Ankara'dan e, gelen misafirlerimiz tabii e, ge- gelecek. A, a, bizim gel, gelene gelme deme gibi bir şansımız yok. E, Ankara'dan gelenden ziyade Bartın'ın halkının daha bizden memnun olması lazım Sayın Başkanım. Yani Ankara'dan gelen mesela her her yeri, her şey, Adalar Belediyesi İstanbul'da faytonları kaldırıp elektrikli araba yaptı. Elektrikli arabaları ada, ada halkına iki buçuk lira, dışarıdan gelen misafire on iki, on iki lira yaptı. Yani bizim de bu tür bir çareler e, bulup bu İnkumu'nun giriş çıkışları şeyleri daha bir kontrol altına almamızda fayda var Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim Hüseyin Bey. Allah razı olsun. Ben tabii
İnkumuna girişlerin ücretli hale getirilemeyeceğini ifade eden Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, başka tatil beldelerine bakarak ne tür önlemler alınabileceği noktasında çalışma yapılabileceğini belirtti.
Haberinde e, ilk göreve geldiğim
Bartın Belediyesi Ağustos ayı toplantısında gündem dışı konuşulan İnkumu gündem oldu. Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Gevrek'in dile getirdiği sorunlar üzerine konuşma yapan Belediye Başkanı Cemal Akın, İnkumuna girişlerin ücretli hale getirilemeyeceğini ifade etti. İnkum için yapılabilecek düzenlemelerle ilgili olarak başka tatil beldelerine bakarak ne tür önlemler alınabileceği noktasında çalışma yapılabileceğini belirtti.
Hatırlarsanız e, daha evvelinde e, Bartın Belediyesi, Bartın Spor, Özel İdare Valilik vasıtasıyla ve Kültür Müdürlüğü beraberce para orada alındı hatırlarsanız. Sonra bir mahkeme süreci oldu, iş bitti. Ondan Rıza Bey belediye başkanıydı. Bitti. Yani kanun onu el vermiyor. Yapamıyorsunuz. Aslında çok düşündük. Ee, yine zabıta arkadaşlar bu bayramda özellikle yirmi dört saat esasına göre çalıştı. V C e, bir yanlışım var orada. Sağda solda yok. En sağda arıtmanın orada bir tane var. Kumda geliyorsun bir tane daha var. Piknik alanında bir tane var. Modern bunlar yaptık, yeni yaptık. Hemen üstte piknik alanında bir tane daha var. Hemen geliyorsunuz özel idarenin orada valiliğin yaptığı yerlerin altında bir tane modern, bu engelli tuvaleti olmak şartı bir tane daha var. Yine caminin e, tuvaletine biz çok destek verdik burada tuvalete girilsin diye, o var. Bir de umumi tuvalet anlamında dört gözlü bir tuvalet yaptık. Sultan Şaban'ın yerinde, bilginiz olsun. Bu süreçte de yirmi dört saat açık bulundurduk arkadaşlar. yirmi dört saat açık, bilginiz olsun diye bilememiş olabilirsiniz. yirmi dört saat açık bulundurduk. Özel benim de talimatımla oldu. E, zabıtaya da bunu kontrol ettirdik. E, onu da bilginiz olsun diye. E, sahillere yasak edemiyorsunuz, çok düşündük. Ama valiliğimizin aldığı bir karar oldu hatırlarsanız. E, jandarma ve zabıtayla beraber altta e, park alanları dolunca şeyden kesildi. Boğazdan kesildi ve bırakmadılar. Ancak evi var ise pansiyonda bir e, kaydı var ise onlar geçti.
Kaydı var ise.
Diğerleri geçemedi. Yani o bizim muhdemizde değil tabii nihayetinde. Onların muhdesinde oldu. E, sahilleri yasak edemiyorsunuz. Çünkü kanun el vermiyor. Ha, daha başkanız tedbir alınabilir. Başka illere bakarız, başka beldelere bakarız, başka sahillere bakarız, kontrol ederiz, oralarla görüşürüz. E, o ayrı ama maalesef ben size şunu söyleyeyim. Çeşme'de bir buçuk milyon insan var.
Hürriyet nokta com'a baktım. Bir buçuk milyon. Amasra rezalet.
altmış bin.
altmış bin. Ne yapsın belediye?
İstanbul Menekşe sahilinde bayramın üçüncü günü metrekareye iki kişi.
Evet. Evet. Enteresan. Yani bu maalesef öyle. Muslukları tam yarıya düşürdük. Muslukları. Ve oradaki refüjlerde oturmasınlar diye devamlı sulama yaptırdık.
Sayın Başkanım, o sulama çiçek e, çimleri değil de kaldırımları suladı bu bayramda.
Değil, değil. Baktım. Geldim kendim. Kendim geldim Hüseyin. Ben üçüncü gün oradaydım. Kendim gezdim. Bir saat bir tarafı, bir saat bir tarafı yaptırdım kardeş, etme. Yani kaldırımda da sulasın. Kaldırımda da durmasınlar. Asıl mesele şu.
Arabanın üstünde yap.
Pardon İlker Bey, buyurun.
Ee, şimdi bu konuyla ilgili esasen şöyle bir durum var. Hani para alamıyoruz dediniz ya e, girişte.
Doğru.
Bu e, piknik alanının olduğu yer özellikle cumartesi pazar yoğun günlerde e, mangal yakma yeri değil, piknik alanı değil de tamamen bir otoparka çevrilip e, orada bir ücret e, oluşturulabilir içeri girişte. E, görevli arkadaşlar da burada bu
Çok düşündük onu. Doğru. Canan'la da çok görüştük onu.
Ben de söyledim, çok söyledim.
Ee, yani şöyle bir şey var. Şimdi insanlar almışlar ellerinde. Gelmişler, Bartın'da yaşayan insanlar da var. Biz yemeği nerede yiyeceğiz? Refüjde yiyelim diyor. Ben de diyorum ki refüjde yeme kardeşim. Oraya yöneltiyor.
gelen vatandaş da
Ya bir kısmını ücretli yapacağız, az küçülteceğiz.
Anlatabiliyor muyum? Olabilir. Orayı ben araç girmeyi yasakladım. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıldı belli olmuyor. Bazı zamanlar hatırlarsanız itfaiye ile orayı ısladım çıksınlar dışarıya diye. Çadırlar, şunlar, bunlar, başka türlü işler olmaya başladı. Yani maalesef o tür işler olmaya başladı orada. Onun için otoparkla ilgili hatırlarsanız Hacettepe'nin yanındaki otopark yoktu arkadaşlar. Orada İlkum'unda hani hiçbir şey yapılmadı diyor ya, İlkum'unda kokudan giremiyorduk.
Başkanım, o otopark belediyenin mi?
Sinekten giremiyorduk. Ne? Değil.
Paralı olan otopark.
Değil, onu söyleyeceğim işte. Hacettepe'nin. Altı sene uğraştım Hacettepe rektörüyle. O rektör izin vermedi. Sonra gelen rektör Allah razı olsun senatodan izin aldı, verdi bize. Orada yaparken de oraları e, çalışma yaparken oradan çıkan bin kamyon hafriyat döktü üzerine. Düzelttik orayı. Şu anda yedi yüz araçlık bir otopark meydanı çıktı. Maalesef İnkumu Yer fukarası belediye anlamında. Sonradan bize geçtiği için söylüyorum muhtesib değil. Hayır, daha bizim de belediyelik değil. Nihayetinde köy statüsünde, mücevher köy statüsünde. Ama böyle yerler bırakılmamış. Belki birçok mahkemeye çavuş emri girmiştir çoğu zamanlar. O hep hazineden geçme, ormandan geçme yerler hal o zaman devam ediyordu o zamanlar. Yani bu tür yerler de vardı oralarda. Öyle yerlerden burası geçtiği için ne otopark yeri bırakılmış, ne sosyal donatı yeri bırakılmış. İnkumu böyle kalmış. Maalesef. Ama tabii bu burası bizim sahilimiz, bizim bulunduğumuz yer, bizim de beraber gittiğimiz yer. Ne kadar çok korursak hep beraberce bu önem arz ediyor. Hepimiz için doğrudur tespitlerin birçoğu doğrudur. Ee, ama belediye zabıtası inanın yirmi dört saat çalıştı.
Ağustos ayı toplantılarına devam eden İl Genel Meclisi, bir A grubu maden ocağı süre uzatımı konulu dosyayla ilgili komisyon raporlarını görüşerek kabul etti.
Orada onay görüldükten sonra
Bartın İl Genel Meclisi, Ağustos ayında gündeminde bulunan konuları karara bağlamak üzere üçüncü kez toplandı. Meclis Başkanı Kenan Dursun başkanlığında İl Genel Meclis üyeleri ve İl Özel İdaresi Birim Müdürlerinin eksiksiz katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda, geçtiğimiz ay Plan ve Bütçe Komisyonu'yla Sanayi, Ticaret ve Turizm Komisyonu'na havale edilen bir A grubu maden ocağı süre uzatımı konulu dosyayla ilgili komisyon raporları görüşüldü.
daha onu unuttum. Gazap Pazarlama Şirketi'nin Gökırmak üzerinde yirmi bin metrekare üzerinde orada kilitli parke taşı üretme tesisinde kırma taş yaptığı için burada e, maden taş çıkartıyor. Dolayısıyla fabrikasındaki üretiminde buradan istifade ediyor. Tabii süre uzatımı beş yılda bir e, ilgili yeri burası. Bizim sorumluluğumuz alanda olan bir yer. Geçmişte üç lira gibi bir rakamdı herhalde. üç ya da dört liraydı. Şimdi komisyonda da yapmış olduğumuz bir değerlendirme var. Muammel bedel var. E, tespitleri var. İlgili kurumların görüşleri var. Bu doğrultuda yedi lira gibi bir ton başına rakam belirlendi. Yani bu firma buradan, ırmaktan çıkartacağı bir ton malzemeye özel idareye yedi lira ödeyecek. Öyle mi anlıyorum müdürüm?
Evet başkanım, toplamda yedi yüz bin T L yapıyor beş yıllık.
Evet.
Aynen.
E, metreküpü yedi lira.
Aynen.
Yani böyle bir rakam. E, bunlar e, değerlendirme oranlarıyla değerlendirilerek şu anda e, komisyondan meclise havale edilen şekli bu. Yani komisyonumuz bu noktada e, görüşünü iki komisyonumuz da ifade ediyor. Dolayısıyla sorumluluk meclisimizin karar organı bu konuda bir karar verecekti. Komisyonlarımız bize karar verme açısından böyle bir ışık tutuyor. İşte üç liradan Bugün yedi lira yapıyor. Böyle bir
Öyle olmaması lazım ama yanlış yanlış hatırlamış olabilirim. üç liradan yedi liraya çıkılmaz Bey zaman.
yedi lira bu seneki şeyi. Önceki bedeli yani e, bir yıllık yüz on iki bin yüz yirmi yedi liraydı. Bu se-, bu seferki yüz kırk bin lira başkanım.
he, anladım. Yani değerlenme oranlarının üzerine koyarak gidiyoruz.
Kira bedeli. Evet. Bu zaten yüz kırk bin lira ilk yıl verecek.
Değil mi?
Ondan sonraki yıllar yüz kırk bin liranın üzerine yeniden değerleme oranıyla beraber beş yıl süreyle devam edecek başkanım.
Yani o zaman ya hatırlamadığımdan soruyorum tekrar da belki konuşuldu bunlar. yüz kırk bin liraya bir metreküp taş çıkarsa da yüz kırk bin ödeyecek. üç yüz bin metreküp taş çıkarsa da yüz kırk bin ödeyecek.
Ee, zaten projesini, işletme projesini sundu. Projesine uygun olarak işletmesine devam edecek. Zaten onun üretimleri sevk fişlerinden sürekli kontrol ediliyor o şekilde.
Özel idarenin kontrolü altında bu gidip orada kantarda tarttığımız yok.
Tabii.
Zaten metrekare üzerinden e, denetimi bu şekilde yapılıyor.
Yani şey gibi o zaman, rödovans gibi.
Derinlik, derinlik ve şey aynı harfiyat gibi abi.
Adamın yani adamın talebi de o.
Harfiyat gibi.
Ben bu sene şu kadar çıkardım diyecek.
Aynen.
Evet.
Evet.
Derinlik ve şey.
Rödovans sözleşmesi gibi belgeli satışlarıyla kontrol yapılacak.
Evet.
Tabii.
Bu yüz kırk bin olmayabilir, yetmiş binde de kalabilir.
Yani
Kalabilir ama bize o parayı verecek.
Yani, yani onu bilgilendirmeyi düzgün yapalım da, yani yüz kırk bin lira demeyelim o zaman.
adam firma kendine lazım olduğu kadar mal alıyor.
Sıfırla sıfırla azam yüz kırk bin lira, tabanda sıfır lira mı?
Evet.
Doğru mu anladım?
yüz kırk bin lirayı alıyoruz. Orhan Bey, yüz kırk bin lirayı alıyoruz her türlü. yedi yüz bin lira beş yıllık kira bedeli. yüz kırk bin lira.
Ya onu soruyorum Yılmaz Bey. Yani yüz kırk bin alıyoruz, başka bir şey alıyoruz mu ekstrasından?
yüz kırk bin lirayı alıyoruz. Başka bir de ruhsat harcı var.
Tamam.
Onu konuşmuştuk.
O zaman tonla bir işimiz yok bizim değil mi?
He?
Tonla bir işimiz yok.
Tonla işimiz yok şu an.
Ha, yani onu soruyorum.
Aynen.
Hı hı.
Adam yüz metre de çıkarsa yüz kırk bin alacağız. bir metre de çıkarsa yüz kırk bin alacağız.
Aynen.
Tamam, sıkıntı bu. Doğru anlamışım.
Tamam. Bu konuda başka söz, senin söyleyeceğin bir şey var mı Yılmaz Bey?
Başka mı? Yok. Sözleşmesi zaten ruhsatı da e, düzenledik. Vali Bey imzalayacak meclis kararından sonra. Sözleşmesini de en son
Daha önce yüz on iki bin lira alıyorduk, şimdi yüz kırk bin lira alacağız. Öyle anladım değil mi?
Evet, yıllık başkanım. Ha, evet başkanım.
yüzde yirmi iki arttırmış.
Evet, meclisimizden var mı? Yok. Zaten komisyon raporlarımız olumlu. Ben o zaman oylayacağım. Komisyon raporlarını oylayacağım. Yani sen söyleyecek misin? Evet, gündemimizin beşinci maddesinde yer alan Bir A grubu maden ocağı süre uzatımı ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyon raporu ile Sanayi ve Ticaret Turizm Komisyon raporlarının kabulünü meclisimizin işare oylarına sunuyorum. Kabul edenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında ülke genelinde eş zamanlı olarak yapılan denetimler öncesinde zabıta ekibiyle birlikte istişare toplantısı gerçekleştirdi. Ardından da kent merkezinde sosyal mesafe denetimine çıktı. seksen bir ilde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen denetim öncesinde Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, zabıta ekibiyle istişare toplantısı gerçekleştirdi. Belediye Meclisi toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Kömeç, Zabıta Müdürü Mustafa Tokay ve yirmi dört kişilik denetim ekibi katıldı. İçişleri Bakanlığı'nca çıkarılan genelge doğrultusunda gerçekleştirilen genel denetimler hakkında istişarelerin yapıldığı toplantıda "Sağlık için hepimiz için" mottosu altında gerçekleştirildi. Başkan Akın, toplantıda yaptığı konuşmada içinde bulunduğumuz kontrollü sosyal hayat döneminde vaka sayılarındaki değişiklik de göz önünde bulundurulduğunda hayatımızın her alanında alınan mevcut tedbirlere uyulması gerekliliğinin ortaya çıktığına dikkat çekti. Belediye Başkanı Cemal Akın daha sonra İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine istinaden kent merkezinde esnaf ve vatandaşlarda sosyal mesafe denetimi gerçekleştirdi. Başkan Yardımcısı Ahmet Kömeç, Zabıta Müdürü Mustafa Tokay ve zabıta personelinin katılımıyla gerçekleştirilen denetimler dokuz ayrı ekiple kent merkezinde faaliyet gösteren kafe, çay ocakları ve pazar yerleri vatandaşların yoğun olarak kullandığı alanlarda yapıldı ve maske ile sosyal mesafe kurallarına uyulup uyulmadığı denetlendi. Bir ana haber bültenimizi daha burada noktalıyoruz. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar. Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig pandemi nedeniyle tamamlanamayan iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda amatör liglerle ilgili kararı bir türlü açıklayamıyor.
Futbol Federasyonu Süper Lig başta olmak üzere T F F birinci Lig, ikinci Lig ve üçüncü Liglerle ilgili kararları açıklarken Bölgesel Amatör Lig'de önce on bir grubun birincisi ardından şampiyonluk şansı olan dokuz takımı üçüncü Lig'e aldı. Profesyonel liglerin düşme çıkma durumu belirlendi. Gelecek sezon için transfer limitleri, transfer tarihleri ve takvimleri açıklandı. Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig ve Amatör Liglerin durumuyla çarşamba günü yaptığı toplantıda henüz net karar çıkmadı. Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig ve Amatör Liglerin durumu ile çarşamba günü yaptığı toplantıdan henüz net karar çıkmadı. on bir grupta düşme ve amatör liglerin durumuyla ilgili net bir karar çıkıp çıkmayacağı henüz belli olmadı. Bölgesel amatör ve yerel amatör liglerle ilgili bir kararın çıkıp çıkmayacağı ise spor kamuoyunda merak konusu oldu. Gelinen noktada il kontenjanından dolayı baraj maçı oynayarak ligde kalıp kalmayacağı belli olmayan yüze yakın bölgesel amatör lig takımı ve aşağıdan bu lige yükselmesi muhtemel yüz takımla birlikte toplam tüm profesyonel lig takımlarından daha fazla kulüp takımı T F F'den gelecek haberi bekliyor. Öte yandan süper amatör, birinci amatör ve ikinci amatör liglerle ilgili bir karar çıkıp çıkmayacağı ise kamuoyu tarafından merak ediliyor. Karadeniz Ereğlispor'un takım oyuncusu on dört yaşındaki Beytullah Tunç, Süper Lig ekibi Antalyaspor'a transfer oldu. Bölgesel Amatör Lig'de Bartın Spor ile aynı grupta yer alan Karadeniz Ereğli Belediyespor'un altyapısında forma giyen on dört yaşındaki Beytullah Tunç, Süper Lig takımlarından Antalyaspor'a transfer oldu. Transfer süreci başlayan Ereğlili yeteneğin sağlık kontrolünün ardından lisansı çıkarılacak. Antalyaspor'a transfer olan Beytullah yaptığı kısa açıklamasında, "Üzerimde emeği olan tüm hocalarıma çok teşekkür ederim. Hedefim A takımına kadar yükselip Ereğli'yi çok iyi temsil etmek olacak," dedi.
Exactly.